Baba, annem nerede? Evin her yerini aradım taradım bulamadım. Aa, ne kadar annenize bağımlısınız öyle Şakir ya. Alışverişe çıktı tabii ki de. Ne söyleyeceksen bana söyleyebilirsin. Mesela yeni aldığım ananaslı çorabım nerede babacığım? Biliyor musun acaba? Ne? Yeni ananaslı çorap mı aldınız? Ne zaman? Nereden? Nasıl? Niçin? Neden? Bana niye almadınız peki? Bilmiyorum baba. Annem almış ama ben çok beğendim. Şimdi onu giymek istiyorum. Fakat bulamıyorum. Bulamıyorum derken ben de yeni aldığım renkli tokayı bulamıyorum. He baba, buyur bakalım. Hadi cevap ver. Aa, bu kadar üstüme gelmeyin canım. Zaten oruçluyum biliyorsunuz. Çok yoruldum. Ben en iyisi gideyim biraz dinleneyim. Şakir, annem nereye gitmiş ki? Alışverişe gitmiş Canan. Ne zaman gelir acaba? Ay, o da ne öyleydi Canan? Sanki dışarıda savaş çıkmış gibi. Ya da bir tane bomba patladı Şakir. Çocuklar, o ses nereden geldi? Dışarıdan baba. Ben en iyisi hemen gideyim bakayım. Çok merak ettim. Yok Şakir, durup duramayacağım. Ben de gidiyorum. Ben niye evde kaldım ki? Tabii ki ben de geliyorum. Baba, annemi bulabildin mi? Sesler ne taraftan geliyordu? Çocuklar, acaba soruları sırayla mı sorsanız diyorum. Ne bileyim, ben de sizinle birlikte çıktım işte. Acaba ne tarafa baksak? Bu tarafa mı yoksa bu tarafa mı? Ses nereden gelmişti onu bile hatırlamıyorum. Bence Mirket amcanın laboratuvarına gidelim baba. O taraftan geliyor gibiydi. Aa evet, haklı olabilirsin Şakir. Hadi yürüyün o zaman. Hadi Şakir hadi. Ay çok yoruldum sabah sabah alışveriş yapmaktan. Şurada biraz dinleneyim en iyisi. Aa, o da ne ayol öyle? Ne garip bir yaratık bu. Nereden çıktı şimdi ortaya? Hay Allah, benden başka kimse de yok, görüyor musun etraflarda? BUCİ, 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 BUCİ. BUCİ, BUCİ. Kış kış, kış. Ay, çekil git yanımdan. Hoş, hoş. BUCİ, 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 BUCİ. Ne diyorsun sen öyle ya? Hoş diyorum sana. Hoş. Bu nasıl kovulur acaba buradan? BUCİ, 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 BUCİ. Ay üstüme üstüme geliyor. Kaçacak yer kalmadı, görüyor musun? BUCİ, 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 BUCİ. BUCİ, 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 BUCİ. Hele şükür gitti. Ne biçim bir yaratıktı o öyle ya? BUCİ, BUCİ. Ay ne diyorum ben böyle? Ellerim, ellerime ne olmuş? Her yerim, her yerim yemyeşil olmuş. İmdat! Patron da sipariş verecek zamanı buldu ha. Sabah sabah bu ilaç şişesini ne yapacak hiç anlamadım. Aa, burada bir tane alışveriş sepeti var. Kimin acaba? Etraflarda kimseler gözükmüyor.
BUCİ, BUCİ BUCİ. O ne ya öyle? Bizim patrondan daha kötüleri de varmış. BUCİ BUCİ, BUCİ BUCİ. Şşt, git, git buradan. Çekil, git. Bir beni mi buldun ya yanıma gelecek? BUCİ BUCİ, BUCİ BUCİ. Bak hala yaklaşıyor. Kaçacak yer kalmadı. BUCİ BUCİ. BUCİ BUCİ, BUCİ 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 BUCİ. Görüyor musun? Ben de yeşile boyandım. Ne oldu şimdi bana böyle? Kaptım mikrobu. Ne yapacağım ben? Patron. Çocuklar gelin gelin. Bizim alışveriş sepeti bu. İnanmıyorum. Baba, annem bunu burada bırakıp gitmez ki. Onun alışveriş sepeti çok değerlidir. O zaman kesin başına bir işler geldi baba. Ne olmuş olabilir acaba? Durun bir sakinlikle düşünelim. Bence düşünmeye hiç gerek yok baba. Bir an önce gidip sokakları arayalım. Hadi yürüyün. Ay çok merak ettim şimdi. Acaba ne oluyor, ne gidiyor? Anne! Kadriye, söz bayramdan sonra kısıtlamalar bitince seni gezmelere götüreceğim. Neredesin? Hay Allah ya, nereye gitmiş olabilir acaba? Bir gören duyan var mı? Etraflarda kimseler de yok ki sorayım soruşturayım. O da ne? Remzi, Şakir ve Canan koştura koştura bir şeyler arıyorlar. Heh Mirket, seni gördüğümüz iyi oldu. Mirket amca, annemi bulamıyoruz. Üstelik alışveriş sepetini de parkta bırakmış. Yok, gözümle görsem inanmam. Bu imkansız bir şey değil mi Remzi? Evet Mirket, aynen öyle. O alacağı ürünleri tek tek eliyle seçer, koklar, şekline şemaline bakar, itinayla tarttırır. Eve gidince bile kimseye dokundurtturmaz. Mirket amca, bildiğin bir şeyler varsa lütfen söyle. Çocuklar, bildiğim şey de geliyor işte. Mirket, o da ne öyle? Benim laboratuvarda incelediğim bir virüstü. İncelerken mini minnakçık bir şeydi. Ama onun deneyini yap, bunun deneyini yap derken bir anda devleşti ve büyüdü. Ondan sonra da elimde avucumda tutamadım. BUCİ, BUCİ BUCİ, BUCİ BUCİ, BUCİ. Mirket amca bizim yanımızda takılmadı, görüyor musun? Kesin beni tanımıştır ve önlem alacağımı anlamıştır. Zeki bir virüstü çünkü kendisi. Sürekli mutasyona uğruyordu. Peki Mirket amca ne yapmayı düşünüyorsun şimdi? Bir dakika çocuklar, beni burada bekleyin. Hiçbir yerlere kıpırdamayın. Bakarsınız Kadriye de çıkar gelir. Hemen geliyorum. İnanmıyorum Şakir. Benim gördüğümü sen de görüyor musun? Evet Canan. Goril Ercan'dan bahsediyoruz değil mi? Çocuklar biliyorum şu anda kaçmak istiyorsunuz. Ama sakinliğinizi koruyun. Mirket ne dedi? Beni bekleyin dedi. Kıpırdamayın. BUCİ, BUCİ, Remzi. Ben yemyeşil oldum Remzi. Ne yapacağım şimdi bilmiyorum. Mikrobu arıyorum bulamıyorum. BUCİ. Ne olmuş öyle ya? Anne. Anne mi? Hani nerede Anne. Kadriye. Sakin olun çocuklarım.
Buci, Buci, canım çocuklarım. Mikrobu gördünüz mü? Beni ne hale getirdi? Ne yapacağım şimdi ben? Mirket nerede? Hiç merak etme anneciğim. Mirket amca gitti, birazdan gelir. Ve mutlaka bir çaresi vardır. Beni böyle görmenizi istemiyorum. Buci buci. Hay Allah ya. Annem ne kadar üzülmüş görüyor musun? Ne zaman normal haline döner acaba? Heh, Mirket amca da geliyor. Gelen giden var mı çocuklar? Ah Mirket ah. Kimler geldi, kimler geçti bir bilsen. Mesela Remzi, senin bucu buci, arkadan Goril Ercan ve arkadan da Kadriye. Yani Kadriye de bucu bucilenmiş. Ne diyorsun Remzi? Hadi Mirket amca, yap bir şeyler de annem normale dönsün. Tamam Canan, hiç merak etme. Şimdi etrafa güzel koku yayan bir parfüm çıkartacağım cebimden. Bucu buculenen herkes buraya gelecek. Ve ondan sonra da ortaya yayacağımız bir dumanla hepsini eski haline getireceğiz. Peki senin bucu bucu ne olacak Mirket amca? Umarım onu da eski haline getireceğiz Canan. Evet, etrafa koku yayılmaya başladı. Ay Mirket amca, bu ne kadar güzel koku böyle. Mirket amca gerçekten de geliyorlar. Bucu buci, bucu buci. Artık normale dönmek istiyorum bucu buci. Aynen ben de öyle bucu buci. Tamam çocuklar, hiç merak etmeyin. Kendim bozdum, kendim düzeltmeye çalışıyorum. Şimdi etrafa bir duman yayılacak. Endişe etmeyin. Mirket, sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Döndüm, görüyor musunuz çocuklar? Mirket, benden de sana çok teşekkürler. Patronun siparişleri vardı. Hoşça kalın. Anne vallahi seni özledim bile ha. Alışveriş sepetim o nerede? Hii, parkta unutmuştum galiba. Hemen onu almaya gidiyorum. Evet, ben söylemiştim onun alışveriş sepeti çok kıymetlidir diye. Teşekkürler Mirket. Peki Mirket amca, hepsi normale döndü ama virüs nerede? Hiç merak etmeyin çocuklar. Onu siz göremiyorsunuz. Ama ben koruma altına aldım bile. Teşekkürler Mirket amca. Görüşürüz. En iyisi hazır dışarı çıkmışken ben de Feride'nin ısmarladıklarını alayım. Manav ne taraftaydı? Bu taraf mı? Bu taraf mı? Hay Allah. Bu virüs bende kafa bırakmadı ki.